Ananın. O ne biçim çukur la? Kardeşim biraz yollarınıza bakalım. Sevgili cambazlılar. Yollarımızı tamir ettirelim. Belediyeye şikayet edelim. Buradan düşünür motorcu gelir bir şey olur. Neme lazım ya? Böyle olur mu ya? Bak. Yavaşladık yani. Tavuk. Tavuk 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 tavuk. on dakika yavaşmış. Fark etmez ya. Vay güzelmiş lan. Okul mu? Eski okul. Çam gölgeleri hoş. Severiz. Gölge severiz. Allah'ın avşarı. Oturacak illa. Yörük. Subaşı. Efendim azıcık götümüz uyuşmuş olabilir. Kaç dakika var? Saat kaç? İki buçuk. iki ellide oraya varacakmışız. iki elliden sonra ne kadar var bakayım? otuz, kırk, kırk da orada. otuz, kırk, kırk. Ne yaptı lan? yüz on. iki saat. on dört elli. Oo, bayağı gecikiyoruz. Yani on dakika molamız var yani. Öyle mi? Çok yaymışız ya. Niye öyle oldu? Bir tanesini çıkartalım mı? Bademliği çıkartalım mı hani? Direkt şu bir dahakinde. Oo reis. Amına koyayım ben seni ya. Çok güzel yalan da var ya. Dedi ki belanı sikeceğim dedi yani. Onu hissettirdi. Sıcacık olduk. Öbürü de taktik yapıyor bak namussuz. Öbür tarafa bakıyor. İyi bunlar iyi. Bunlar iyiydi. Hakkını vermek lazım. Bunlar iyi. Böyle çok belli edenler oluyor. Onlar heyecan yaratmıyor. Bunlar böyle bir Yusuf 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 durumu oluşturuyor yani. İtiraf etmek lazım. Köpek etiketinin hakkını verirler yani. Oha! Bunu yapma, bakış düştü demektir. Hort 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 yaptın. Sevmiyoruz onu. Virajın içinde hort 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 yapılmaz dedeciğim. Bu bakışın düştü, yoruldun demek. Yola konsantre ol, yoksa yola konsantre ederler seni.
Hemen konuşarak kendimizi yükseltiyoruz. Yola bakıyoruz, yol alıyoruz, yollanıyoruz, yolda duruyoruz, yoldan çıkmıyoruz. Allah yoldan çıkanları yollarına ananın. Ulan içim patladı be. Oğlum o nasıl bir uçuş ya? Hayır yerden köpek ya, gazlayacağım baktım havada geliyor dedim. Nasıl bir şey acaba? Oy sıcacık oldum valla. İşte doğanın böyle güzellikleri. Efendim kafanızdan kartal uçabilir. Abarttığımı düşünenler soldan iki metrelik bir kanat açısıyla üç buçuk attık. üç buçuk attık. Attığımız üç buçukları toplaya toplaya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Buraya çeşme yakışır. Çeşme koymuşlar. Allah'ım razı gelsin. Bravo. Bu çeşmeciler iyi. İyi konumlu yere çeşme koyuyorlar. Biz o bademliği kaldıralım. Mudanya'dan yardırarak eve gidelim. Akşam trafiği olur çünkü. İstemiyoruz oralarda kalsın. Tirilye'de bir kahve içeriz beş dakika. O bizi bozmaz. Böyle deniz manzaralı bir kahve içeriz. Allah nasip ederse. Oradan devam ki. Yumurta üretim tesisi bir kilometre aşağıdaymış. Evet, yumurtalarınız buradan geliyor. Hangi marka bilmiyorum ama. Yumurta, yumurta, yumurta. Yine boynuma bir yerden incecik soğuk giriyor. Ne oluyor bilmiyorum ya. Kafam gözüm hareket ettirince çıkıyor galiba. Çok hızlandın ya. Anlamlı değil yani bu. Oralarda çukur var, şey var. Şöyle biraz yavaşla. Reis, bazen karıştırıyorsun kim kimi götürüyor diye. Seni çok sevsem de dümeni sana veremem yani. Sevgili atım. Gazıma göre davran. Sazına göre. Vay vay, her şey kolay hale gelmeden önce zordur. Buradan yumurtalarıymış kanka. Buradan alın. Oğlum fabrikaya mı giriyoruz ya? Vallahi bayağı fabrikaya. Ben alıyorum sizden ha beyaz yumurtalarınızı. Çok güzel söz. Her şey kolay olmadan önce zordur. Yemin ediyorum özlü söz. Buradan sloganını çalarız videoya. Başlık yaparız. Fonda da Türkan çalıyor. Sevgili Türkan, seni özledim. Yani buralarda saçma sapan yol yapardık.
Birbirimize laf atardık. Sevişirdik, oynaşırdık, kavga ederdik, tatlanırdık, ballanırdık. Dostum, nerelerdesin? Öbür günden bir cacık olmayacağını anladık. Yani adam cacık olmaz ondan. Neden cacık olmaz müdürden? Akü aldı. Akünün ömrü doldu. Ömrü. beş aydır akü takılmaz mı abi bir akü? Yani bir insan salamına koyayım.
Jebinga na mongo, Shabana na kotoko, Jebindele ba, Jobindini.